Flash TV'nin veliahtı Atilla Özyılmaz. Onun daveti.
Edo. Yeni amcası ölmedi mi bunu mu kutluyor?
Bunlar ya.
Vay.
Kardeşim.
Dostum.
Hoş geldin. İyi gördüm seni.
Eyvallah. Merhaba, Atilla Özyılmaz.
Devin Akın.
Vay be, başımıza taşlar yağacak. İlk defa Aslan'ın yanında bir kız arkadaşıyla görüyoruz. Çok önemli biri olmalısınız.
Orası öyle de zaten Atilla. Bakalım ben önemli miyim onu göreceğiz.
Vay, o öyleli. Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Yine benim yerime cevap verdin, gözümden kaçtı sanma.
Ama hoşuna gitti bak, hoşuna gitti o yüzden sustum.
Ben saf temiz aşkım.
Aa, bak gel tanıştırayım seni. Ne haber Ekrem? Geldiniz. İyidir. Merhaba, nasılsın?
Merhabalar.
Tanıştırayım Devin, Ekrem, Selin.
Devin, ben de öyle.
Harika bir akşam değil mi? Ne içiyorsunuz bu arada?
Ah kalbim, ah kalbim acıyorsa içimde zor, içimde zor, içimde zor. Al kalbim, al kalbim sende dursun, bana hiç faydası. Boş ver aksın, kopsun kıyamet. Sen gel ne olur, tut elimden. Giderim ama aklım kalır, yokluğun bana ağır. Düştüm yolun. Sakın ha yavaşlama, tutturduk bir dalga.
Hop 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 hop.
Alır mıydınız efendim?
Baldan tatlı karma.
Alırım tabii.
Yakala bir yere gidiyorsun da sakın ha oynatma.
Pardon, geliyorum.
Büyüte büyüte severiz aslında. Uf, çok korkuyorsun, göremiyorsun bak.
Caner kardeşim sen bizi hiç boşlamıyorsun bugün, tamam?
Baş üstüne aslan baba.
Her zaman getiriyorsun içki. Var mı orada, kaldı mı? Ver bakalım onu.
Ya da acıma, her olasılığa talibim.
Neyin var senin?
Hiç, ayakkabı ayağımı sıkıyor biraz.
Çıkar o zaman.
Daha o kadar içmedim.
Ayakkabı ayağını sıkıyor. Senin canını kim sıkıyor?
Sevilay, babamın güzeller güzeli karısı.
Ne olmuş onun?
İşte cumartesi akşamüstü babanın doğum gününü kutlayacağız bizim evde tatlım. Seni de bekliyorum tatlım. Hem belki gelmişken özür dilemek istersin tatlım.
Gibi neşe verici şeyler.
Senden bir de özür bekliyorlar. Daha çok beklerler. Kim bilir ne demişsindir onlara.
Aman ne diyeceğim, bu evi siz de içindeyken yakarım demişimdir alt tarafı o kadar.
Ya ulan ben de bir şey dedin zannettim.
Ha bir de haspam doğum günü hediyesi bekliyor. Babam merak sarmış da yeni golfe. Ya çanta alabilirmişim ya da ayakkabı. Püf.
Sonuç itibariyle ne dedin?
Ne diyeceğim? Tabii ki geliyorum dedim. Sence ben bu fırsatı kaçırır mıyım?
Cumartesi günü mü gidiyoruz o zaman?
Gidiyoruz derken?
Sence ben bu fırsatı kaçırır mıyım? Sen bize geldin yemek yemedin mi? Bizde iade-i ziyaret sünnettir.
Ay aman Aslan ne olursun ya. Hiç beni o halde görmeni istemem.
Emin ol seni her halini görmek isterim. Hem belki yanında olmamı istersin. Sen ne diyecektin bana?
Hiç.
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 Nasıl seni daha iyi yapabilirim?
Bilmem.
Sen şimdi bana bir parça söyleyeceksin. Ya da dur, dur. Ben bir şansımı deneyip geliyorum. Yakaladın mı biraz?
Bunlar güzel günlerimiz. Daha beter olacak her şey. Dünya zaten yalan dolan. Kaderden kaçamaz insan. Aynaya bakmam, kendimi bilmem. Hayat acıtınca dünyayı sevmem. Ne yazık ki tek tabanca. Serseri doğdum, serseri öleceğim.
Tabii daha şey yapamadık, tam yerleşemedik. Peyderpey artık yavaş yavaş. Eksikler var. Ne içersin?
Su.
Su.
Karanlığın içinde yandı göz bebeklerim. İlk önce gözlerini gördüm. Ilık rüzgarlar misali sesindeydi tenime. Belki bin defa yanıp yanıp söndüm. Bir yanda sen, bir yanda tövbeler. Bir yanım karşı koyar, bir yanım ister. Serserim benim, deli dolu sevgilim. Kar gibi sıcak ya da sular gibi serin. Gelme uzak dur, korkuyorum çok. Çılgınlık bu, halim yok. Serserim benim, deli dolu sevgilim. Kar gibi sıcak ya da sular gibi serin. Gelme uzak dur, korkuyorum çok. Çılgınlık bu, halim yok.